Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, abonelerim ve üyelerim, ayrıca müstakbel üyelerim. Bu videoyu sizlere kanal üyeliklerimi tanıtmak için çekiyorum. Şimdilik kanalımda iki tip üyelik var. Bunlardan bir tanesi savaşçı üyelik, en eski üyeliğim, benim abonman üyelikte dediğim üyelik. Diğeri ise imparator üyelik. İmparator üyelik adı üzerinde. İmparatorlara yakışır bir üyelik. Bu üyeliklerde neler mi var? Biraz bahsedeyim. Savaşçı üyeliklerde haftada bir canlı yayın var. Bazen ufak videolarda ya da shortslarda gelebiliyor. İmparator üyeliklerde ise haftanın 2 günü canlı yayın var ve haftada bir de özel bir video geliyor. Bazen tabii benden bonuslar ya da sürprizler de gelebiliyor. O biraz da ruh halime göre. Ve fark ettiyseniz bu videoyu size ASMR tarzında çekiyorum. Böyle fısıltıyla uzun süredir beklediğiniz böyle daha şefkatli, ince, tatlı ses tonumla sizlere sesleniyorum. Bu tür videolar masal yayınlarımda da gelecek ama daha fazlası üyeliklerde olacak tabii ki. Üyelik videolarımın tarzına gelince daha fazla detay göreceksiniz. Aradığınız, beklediğiniz tarz görüntüleri belki göreceksiniz. Çeşitli provalar yapacağız. Biraz bugün ne giysem ya da stil konusunda ya da çoraplar, ayakkabılar, bu tür konularda videolarım gelecek. Ayrıca canlı yayınlarda yine kitap okuyacağım ve sohbetler olacak. Sohbetlerin konusu olarak üyeliklerime çeşitli danışmanlıklar vereceğim. Tabii ki bu da birazcık sorulara yönelik olacak sohbet içerisinde. Astroloji ya da dediğim gibi ilişki danışmanlığı gibi konularda yardımcı olmaya bakacağım.
Ayrıca size bir haberim daha var. Önümüzdeki günlerde Patreon'da ayrı bir üyelik daha yapacağım. Bu da kendi kitabım İtaatkar'ı seslendirdiğim, tüm kitabı okuduğum videolar olacak ve bu farklı dillerde de yer alacak. Bunları da ileride Patreon'da görebilirsiniz. Ama öncelikle YouTube üyelikler diyoruz ve yeni ASMR videoları diyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma, üyeliklere bekliyorum. Bay bay.